Ubuntu'da herhangi Websiteyi sitesini uygulama olarak göstermek çok kolay. Bunun için GNOME Web tarayıcısını bilgisayarımıza yüklüyoruz. Parolayı verip kura basıyoruz. Birkaç saniye sonra GNOME Web tarayıcısı bilgisayarımıza yükleniyor. GNOME Web tarayıcısını açıyoruz ve istediğimiz web siteye giriyoruz. Ben Hürriyet gazetesini seçtim. Sadece örnek olarak tabii ki. Sitemize giriyoruz ve sonunda sağ üst köşede üç tane çizgi var, oraya basıyoruz ve siteyi uygulama olarak seç noktasına basıyoruz. Ona basınca isimlendirebiliyorsunuz ve otomatikmen site uygulama olarak gösteriliyor. Yani çok basit. Tabii ki uygulamamız, uygulamamızı açıp bakabiliyoruz. Uygulama penceresi açılıyor. Üst köşede adlandırma tabelası yok. Ama normal olarak normal web site olarak gösteriliyor. Diyelim ki abarttınız ve on beş tane web sitesini uygulama olarak eklediniz. Onların silmesi çok kolay. Web tarayıcısını açıyoruz ve uygulamaları oradan siliyoruz. Ubuntu'yu sınırsız olarak kullanın.